Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle pamuk gibi şerit poğaça yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: iki yumurta kullanıyorum. Akını hamurun içerisinde, sarısını da hamurun üzerine sürmek için kullanacağım. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ. Şimdilik üç su bardağı un ayarladım. Yeterince kullanacağız unumuzu. üç yemek kaşığı toz şeker kullanıyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya, bir yemek kaşığı sirke kullanıyorum. Elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Ee, poğaçamızın daha yumuşak olması için ve çabuk bayatlamaması için sirke kullanıyoruz. Öncelikle sıvı malzemelerimizi ilave edelim. Sütümüzü ekliyoruz karıştırma kabımıza. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Yumurta akını ilave ediyoruz. Sirkemizi ilave ediyoruz. Ve mayamızı ilave ediyoruz. Şekerimizi ekliyoruz ve şöyle bir çırpıcımızla karıştırıyoruz. Unumuzu da ekleyelim. Şöyle unumuzu ekledik. Üzerine tuzumuzu ilave edelim. Ve şöyle bir spatulamızla karıştıralım önce. Spatulamızla şöyle bir karıştırdık. Dördüncü su bardağı unumuzu ekleyelim. Yine şöyle bir karıştıralım. dört su bardağı unumuzu ekledik. Artık spatulamızla karıştıramıyoruz. Şöyle spatulamızı temizleyelim. Ve elimizle yoğuracağız bundan sonra. Tekrar azar azar un ilavesi yapalım. Hamurumuzu biraz toparlanana kadar şöyle yoğuralım. Toplamda beş su bardağı un ekledim. Unumuzu yedirene kadar yoğurdum. Şöyle beş dakika kadar daha hamurumuzu güzelce yoğuracağım. Çünkü ne kadar güzel yoğurursak poğaça hamurumuz o kadar daha güzel olacak. Şöyle hafif elime yapışan yumuşak dokulu bir hamur elde ettik. Sizin de hafif elinize yapışabilir. Bu şekilde olduğunda çok yumuşacık pamuk gibi poğaçalar elde ederiz. O yüzden çok fazla un eklemeyin. Un miktarında değişiklik gösterebilir. Unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne göre, malzemelerinizin miktarına göre az çok değişiklik gösterebilir. Kontrollü şekilde ekleyin ununuzu. Biz toplamda beş su bardağı un eklemiş olduk. Hamurumuzu beş dakika kadar daha yoğurdum. Pamuk gibi bir hamur elde ettik. Şöyle üzerini düzeltip kapağını kapatacağım. Yaklaşık bir buçuk saat kadar dinlendireceğim. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde kapağını kapatalım. Üzerini de sofra bezimizle güzelce kapatalım. Mayalanmasını bekleyelim. Mayalandıktan sonra poğaçalarımızı yapmaya başlayabiliriz.
Hamurumuz bir buçuk saat kadar mayalandı. Eğer vaktiniz yoksa fırınınızı elli derecede, bakar mısınız çok güzel mayalanmış hamurumuz. Hafiften şöyle mayasını söndürüyoruz, kabarcığını ve şöyle tezgahımızın üzerine alalım. elli derecede ısıttığınız fırında çok hafif beş dakika ısıtmanız yeterli. Kabınızı böyle sofra bezinin arasına sarıp o şekilde orada da kolayca daha kısa sürede mayalandırabilirsiniz. Şöyle rulo şeklini verdim. Hamurumuzu parçalara ayıralım. Bezeler elde edelim. Şöyle küçük küçük bezeler alacağım ben. Siz de büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hangi büyüklüklerde istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Koparmış olduğumuz bezelerden şöyle yavaş hareketlerle bu şekilde beze hazırlayalım. Yuvarlak bir form verelim. Şöyle. Bu şekilde yuvarlayalım. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak bezelerimizi oluşturduk. Bu şekilde hazır, e, hazırladık. on dört adet beze elde ettik. Şöyle üzerlerini kapatalım. on dakika mayalanmalarını bekleyelim. Hamurlarımız dinlendi. Üzerindeki örtüleri alıyoruz. E, hamurlarımızı daha kolay bir şekilde açabilmek için dinlendirdik aslında. İç harcımı çökelekten hazırladım ben. Taze ev yapımı çökeleğin içerisine biraz kimyon, biraz toz biber ekledim. İsterseniz beyaz peynir de ekleyebilirsiniz tabii ki. Hangi e, iç harcını seviyorsanız ondan ekleyebilirsiniz. İlk hazırladığım e, hamurumu alıyorum. Şöyle kolaylıkla elimle açıyorum. Biraz büyüttükten sonra şöyle her tarafının eşit kalınlıkta olmasına dikkat edelim. Hamurumuzu biraz büyüttükten sonra iç harcımızdan şöyle bir miktar ekliyorum. Daha sonra şöyle bu kısımdan aparatımızla çizik atıyorum. Daha sonra buradan iç harcımızı kapatıyoruz. Elimizle bastırıyoruz açılmaması için. Bu şekilde yuvarlıyorum. Şöyle şeklimizi aldı. Yağlı kağıt serili olan fırın tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde açmaya, büyütmeye devam ediyoruz. Bunu şuradan alacağım çünkü biraz zorluk çıkarıyor bana. Buradan devam ediyoruz diğer hamurlarımızdan. Benim böyle bir aparatım vardı. Eğer böyle bir aparat bulamazsanız bıçakla da çizikler atabilirsiniz. İsterseniz normal poğaça şeklini de verebilirsiniz tabii ki. Bu hamurla dilediğiniz poğaça tarifini uygulayabilirsiniz. Çok güzel pamuk gibi bir hamur oluyor. Şöyle ikiye katlayalım ve içerisinden malzemelerimiz dökülmemesi için kapatalım. Bu şekilde keselim. İsterseniz bu şekilde kapattıktan sonra da kesikleri atabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Tepsimize yerleştirelim. İsterseniz tabii ki ay şeklini de verebilirsiniz. Bir yandan poğaçalarımızı yaparken diğer e, hamurlarımızın üzerini kapatalım ki kuruma yapmasın.
Biraz da böyle ay şeklinde deneyelim. Şöyle tutuyoruz. Bu şekilde yaptığımızda ay şeklini alıyor ve yağlı kağıt serili olan tepsimize yerleştiriyoruz yine. Birinci tepsimizi hazırladık. Üzerini bir bezle örttüm kurumaması için. Ona tepsi mayası veriyoruz. İkinci tepsiyi yapana kadar zaten tepsi mayasını alacaktır. Poğaçalarımızı on beş yirmi dakika kadar dinlendirelim. Yumurta sarılarımızın üzerine ben bir yemek kaşığı süt ekledim. Hem parlak olmasını sağlayacak poğaçalarımızın hem de yumurta kokusunu biraz hafifletecek. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Poğaçalarımız bir miktar kabardılar. Bu şekilde düz de yaptık. Ay şeklini de verdik. Diğer tepsimiz sadece ay şeklinde oldu. Şöyle yumurta sarılarımızdan her tarafına gelecek şekilde dikkatli bir şekilde sürelim yumurta sarımızı. Şöyle güzelce sürüyoruz ve iki yüz yirmi derecede ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz. Poğaçalarımızı fırına gönderiyoruz. Altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişirelim poğaçalarımızı. Poğaçalarımız soğudular. Şöyle dokunuyorum. Ee, içerisine gidiyor ve tekrar kabarıyor. Yumuşacık oldu poğaçalarımız. Pamuk gibi oldular. İkinci güne kaldığında da bayatlamıyor. Bu şekilde yumuşacıklar. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Ve pırıl pırıl üzerleri parlıyor. Ee, o üzerine sürdüğümüz yumurta sarısının içerisine eklediğimiz e, sütten dolayı bu şekilde oldu. İçerisi de puf puf harika bir şekilde kabardı ve pişti. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüş-, görüşmek üzere.